Ben şuna inanıyorum. Biz gençlere yatırım yaparsak yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elli kazanmayız. Dolara yatırım yapmak gibi, toprağa yatırım yapmak gibi olmaz. Yüzde on bin kazanırız. Ve bu gençler, şuna inanıyorum Aydın Bey, Türkiye'yi dikey kalkışa geçirecekler. Yani klasik savaş uçakları biliyorsunuz yatay kalkış yaparlar. Belli bir mesafeyi belli bir uzunlukta alırlar.
Evet.
Oysa yeni tip savaş uçakları biliyorsunuz dikey kalkıyor.
Evet.
Ben bu gençlerin Türkiye'yi dikey kalkışa geçireceğini düşünüyorum. O yüzden yapılacak bütün yatırımların öznesinin gençler olmasına inanıyorum.
Siz.
Benim iki tane çok önemli projem var. Bir tanesi Benim Okulum projesi. Ben Keçiören'de iki yüz kırka yakın okulun bütün fiziki ihtiyaçlarını Milli Eğitimimizle beraber karşılamak adına üzerimize ne düşerse yerine getirmek istiyorum. Daha ötesinde eğitim gören o okulların çevresinde süper bölgeler oluşturmak istiyorum. Eğitime zararlı, gençliğe zararlı hiçbir şey o bölgelerde olmamalı. Tam aksine gençliğin mutlu olacağı, gençliğin eğitim hayatına katkı verecek bütün unsurlar okullarımızın çevresinde olmalı. Bunu tasarlayabilmeliyiz. Biz bazı çocuklarımız tekli öğretimde üç buçukta okullarından çıkmak, yani okulların mesaisi bitiyor, ayrılmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Anneleri babaları çalışıyor. altıya kadar bu gençlerin o okullarda bir şekilde istihdam edilmesi gerekiyor. Vaktini geçirilmesi gerekiyor. Ben arzu ediyorum ki bizim yönettiğimiz belediyede üç buçuk ile altı arasında çalışan anne babalar onları okullarından gelip alıncaya kadar biz çocuklara etüt yaptıralım, oyun oynatalım, onlarla vakit geçirelim. Bu belediyenin görevi mi? Evet, bu belediyenin görevi. Çünkü gençlere ait olan her mesele bizim meselemiz.